Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün sizlerle mutfaktayım. Çünkü bugün sizlerle ya da sizlere Beautyblender nasıl temizlenir ya da makyaj süngeri nasıl temizlenir onu göstermek istiyorum. İlk makyaj süngerimi aldığım zamanlar birkaç hafta veya birkaç ay kullandıktan sonra çöpe atıyordum ve yenisini alıyordum. Ve birkaç zaman sonra kendi kendime dedim, fırçaların da bir temizleme yöntemi varsa tabii ki böyle makyaj süngerlerinde bir temizleme yöntemi olması gerekiyor. Sonra internette araştırdım ve birkaç yöntem buldum tabii ki. Bunlardan birileri işte sabunlarla temizleyebilirsiniz, bebek şampuanlarıyla temizleyebilirsiniz, fırça temizleyicileriyle temizleyebilirsiniz. Hatta bazı markaların kendine özel temizleme ilaçları var, ilaç diyelim veya sabun, işte her neyse. Onlarla da temizleyebilirsiniz. Ama eğer ki fondöteniniz suya dayanıklıysa bu yöntemlerin hiçbiri fazla işe yaramayabilir. Neden? Çünkü sünger fondöteni kendi içine çekiyor. <laughs> Kendi içine çekiyor ne ya? İçine çekiyor ve fondöteniniz de doğal olarak suya dayanıklı olduğu için bu bunun içinde bir ömür boyu kalıyor ve çıkmıyor. Yani lekeli bir sonuç alabilirsiniz süngerinizde, öyle diyelim. Ama ben bugün <clears throat> işte sizlere kesin bir sonuçlu bir yöntem göstermek istiyorum. Birazdan da göreceksiniz zaten. Fondöteniniz diyorum. Süngeriniz sanki yeni almış gibi olacak. Ve o yöntemlere gerekli malzemelerimizden biri normal bir zeytinyağı ve bir <laughs> bir bulaşık deterjanı. <clears throat> Bunların ikisiyle harika bir sonuç alacağınıza emin olabilirsiniz. Evet, burada bardağımız, zeytinyağımız ve bunu çok az bir şekilde dolduruyoruz. Şimdi yapmanız gereken süngerinizi şöyle içine biraz batırarak çıkarıyoruz. Ve bu pisliği böylece böyle sıkarak içindeki fondöteni çıkarıyoruz. Ondan sonra bir kaba su koyuyoruz. Süngerimizin üstüne deterjan döküyoruz. Ve bu suyun içinde yine aynı hareketlerle sıkıyoruz. Suyun içine atıyoruz, çıkarıyoruz, sıkıyoruz. Suyun içine atıyoruz, çıkarıyoruz, sıkıyoruz. Böyle böyle.
Ve suyun rengini görebiliyorsunuz zaten. Süngerinizin yeterince temiz olduğunu düşünüyorsanız gördüğünüz gibi tertemiz. Duru suyla duruluyoruz. Ve son olarak bir kağıt havlunun üstüne koyuyoruz ve kenara bırakıyoruz. Eğer ki videomu yararlı bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma hala abone olmadıysanız sizi abone olmaya <laughs> davet ediyorum ve görüşürüz.